Merhaba, bugün sizinle sıfır bir yaş çocuğunda beslenme konusunu öğreneceğiz. Beslenme, insan yaşamının her döneminde önemlidir. Bireyler birbirlerinden yaş, cinsiyet, hareket, ailesel geçmiş, hastalık durumları gibi çeşitli yönlerden farklılık gösterirler. Bu nedenle beslenme programları bireylere özgü olmalıdır. sıfır bir yaş çocuğunun beslenme dönemini iki alt başlıkta ele alacağız. sıfır altı ay bebek beslenmesi, anne sütü ile beslenme, altı on iki ay bebek beslenmesi. sıfır altı ay bebek beslenmesi, anne sütü ile beslenme. Anne sütü yeni doğanda en üst düzeyde büyüme ve gelişme için gerekli olan tüm sıvı, enerji ve besin öğelerini içeren sindirimi kolay, doğal bir besindir. Yaşamın ilk altı ayında bebeğe anne sütü dışında herhangi bir besin maddesi vermeye gerek görülmemektedir. altı on iki ay bebek beslenmesi. Anne sütüne altıncı aydan itibaren ilave olarak ek besinler takviye edilir. Bu besinler bazen bebeğe özel, bazen de ailenin tükettiği besinlerden bebeğe uygun olarak hazırlanabilir. altıncı aydan sonra ek besinler: yoğurt, sebze püresi, meyve püresi. yedinci aydan sonra ek besinler: yoğurt, peynir, tuzsuz, balık, meyve, sebze. sekizinci aydan sonra ek besinler: mercimek, köfte, makarna, sebze, balık, yoğurt, soğan, tahıllar, bitki çayları. dokuzuncu ve on ikinci aydan sonra ek besinler: kuru fasulye, kuzu ciğeri, enginar, yeşillikler, baharatlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.